Selamlar herkese. Bugünkü dersimizde Starknet'te ve Cairo'da event kavramlarının, event mekanizmasının nasıl kullanabileceğimizi göstereceğim. Öncelikle biraz eventlerden bahsetmek gerekirse, event dediğimiz kavram aslında bizim bazı bilgileri bu blockchain'in dışında da kullanmamızı olanak sağlayan, izin veren mekanizmalardır. Yani bu Starknet'te yapacağımız, kullanacağımız, bu Cairo'da kullanacağımız eventler aslında bizim bu bilgileri daha sonra Starknet dışında da kullanabilmemize yarayacak olaylar ya da mekanizmalar demek daha doğru. Bu genellikle mesela frontend için gerekli bir şey. Ama bunun özel olarak bize bir katkısı olmayacak açıkçası. Biraz da mesela örnek vermek gerekirse atıyorum bir token transferi var. Ve aslında siz event kavramını kullanarak ne kadar token'ın transfer edildiğini ya da ne kadar token'a sahip olunduğunu ve bu transferin aslında kimin yapmadığını, kimin yapıp kimin bu transferini kime gönderdiğini bilmeden de aslında bu event kavramına erişebiliyorsunuz ve bu bilgiyi alabiliyorsunuz. Ben aslında bu ikinci derste yazdığımız ilk akıllı kontratı direkt kullanacağız. O yüzden direkt tekrar yazmak yerine direkt kopyalayıp yapıştırdım ve buraya event kavramını ekleyeceğiz. Şimdi gelin event kavramını nasıl kullanıyoruz. Şöyle ki direkt nasıl storage var ve external ya da view gibi fonksiyonları kullanırken at işareti kullanıyorsak burada da at yapıp event yazıyoruz. Hemen fonksiyonumuzu yazıyoruz. Fonksiyonumuz increase alt the balance alt call not called. Hemen parantezimizi açıyoruz. Böyle yapıyor. Hemen ekleyelim bunu. Ve end. Şimdi parantezimizin içini dolduralım. <clears throat> Bize gereken bilgiler şu aslında. Current balance, yani şimdiki değeri döndürüyoruz. Ne kadar miktar olduğunu. Felt ve amount'ı döndürüyoruz. Amount felt. Bu kadar. Şimdi bunu bu fonksiyonumuzda kullanmamız lazım. Yani şöyle olacak. Ben her bu fonksiyonu çevirdiğimizde, her bir bu fonksiyonla biri iletişime geçtiğinde bu event'in yazılması ve bizim sonradan bununla iletişime geçebilmemiz gerekiyor. Bu yüzden ne yapıyoruz? Increase alt balance alt called, yani yukarıdaki fonksiyonla iletişime geçiyoruz ve bunu emit ediyoruz.
Açalım parantezi, current alt balance eşittir res. Bu res aslında neydi? Gördüğünüz gibi aslında balance'tı. Yani şimdiki durumu okuyoruz ve buna eşit olduğunu söylüyoruz. Sonra amount zaten eşittir amount. Aynı. Herhangi bir farklılık yok. Bu kadar. Şimdi gelin bunu Starknet test ağına deploy edelim. Evet. Deploy edildi. Burada Voyager'da bunu şimdi görebiliriz. Burada farklı bir şey yok aslında, dediğim gibi direkt bu ilk akıllı kontratı direkt kopyaladık. Bu akıllı kontrata siz de bu linkten ulaşabilirsiniz. Zaten her videonun kendine ait yazdığımız akıllı kontratını ben buraya deploy ediyorum, koyuyorum. Yani burada event kavramını aslında sadece bir fonksiyonla kullanıyoruz ve bu fonksiyonu harekete geçirmek için kullanmamız için gereken emit var. Bu emit'i de tüm işlemlerden sonra kullanıyoruz. Yani return'dan önce nokta emit diyoruz ve gerekli olan şey değerleri buraya giriyoruz. Current balance eşittir res, amount eşittir amount eşittir amount ve direkt bununla iletişime geçiyor. Şimdi bu kısmı bekleyeceğiz. Bundan başka herhangi farklı bir şey yok. Dediğim gibi bunlar genellikle frontend kısımlarında daha çok yardımcı olacak işimize. Ve şimdi bu Starknet'te aslında gördüğünüz gibi şurada event kısmı var aslında. Biz bir event olduğun zaman, bir olay diyebiliriz aslında Türkçesi, bir olay gerçekleştiğinde buraya düşecek ve bize 3 tane bilgi verecek. Data, from, alt address. Bunu terminalde böyle gözükür, Eğer terminalden işlem yapıyorsanız. Ve keys. Bu <clears throat> data kısmı bizim bilgilerimiz aslında. Bizi şimdi aslında daha net göreceğiz. İlk bilgi şu olacak. Şimdiki, önceki balance'ın durumu. İkinci bilgi ise amount. Çünkü zaten neden böyle? Aslında direkt koddan anlayabilirsiniz. İlk neydi? Current balance'tı. İkinci neydi? Amount'tı. Direkt bunları gösteren olacak. Yani data adı üstünde veri. From adres olacak. Bu bizim akıl kontratımızın adresi olacak. Ve key olacak. Bu key aslında event'i gösteriyor aslında. Her event'e ismine özel bir key oluşturuyor, anahtar oluşturuyor. Mesela eğer sizin birden fazla eventiniz varsa bunları ayırmanıza yarıyor. Yani mesela atıyorum bir eventin 3-4 tane farklı eventiniz olabilir. Ve siz bu eventler farklı şeyler yaptığı için ve farklı adları olduğu için bu key sayesinde bu adları ayırabiliyorsunuz.
Deploy edili dursun bu. Öncelikle event kısmını aslında şimdi görmemizin sebebi de bundan bir sonraki dersimizde event kavramını aslında kullanacağız bir nevi. Farklı bir akıllı kontrat yazarak. Ondan dolayı burayı da aslında her ders bir önceki ders önemli. Çünkü genelde üstüne koya koya ilerliyoruz ve bir sonraki dersimizde daha önceki derslerde hatırlıyorsunuz construction kısmını işlemiştik. Onu kullanacağız, event kısmını kullanacağız. Biraz daha komplike bir kod yazacağız. Bu hala pending'de. <clears throat> O sırada beklemekten başka çok çaremiz yok. Bu matematik kütüphanesine de bakabilirsiniz. Burada aslında bayağı önemli bilgiler var. Şöyle girebiliriz aslında. Evet, şuraya girelim. Şu 6. dersimizde, 6. Pardon 6 değil 7. Aslında 6'da da vardı, neyse. 7'de matematik gördüğünüz gibi Cairo Common Math var. Burada bayağı aslında kullanabileceğiniz matematik fonksiyonları diyeyim ya da işlevleri burada var. Mesela burada şöyle gidersek utility'dir büyük ihtimal. Onu da ayrıca eklerim. Şu an nerede bilmiyorum da. Doğrusu şuradan bakarsak görebiliriz. Bu bunları bu alıştırmaları da kendiniz yapmanız önemli. Mesela bu sadece şeyden ibaret. Matematikle alakalı bir şey ve bunları yaptığınızda aslında Cairo ile ilgili bilgilerinizi bayağı geliştirmiş oluyorsunuz. Özellikle mesela bu şeyimizde, bu alıştırmamızda, bu altı mı? E, yanlış açtım galiba. 6'yı zaten beraber yapmıştık. Pardon, 7'de. Mesela 7'de bayağı bu Common Math kütüphanesini öğreniyorsunuz. Mesela şöyle gelelim. Evet, gördüğünüz gibi mesela assert not zero, sıfırın aslında nasıl yazıldığını, not equal'ı nasıl yazıldığını, bunların hepsine de boş vakitlerinize bakmanız kendinizi geliştirmeniz için önemli. Bakalım bu sırada deploy edilmiş mi? Evet, deploy edilmiş. Hemen iletişime geçelim. 4321. Amount'ımızı increase balance fonksiyonu ile iletişime geçerek arttırıyoruz. İmza alıyorum.
Evet, imzaladım. Sonuçlandığında event'i göreceğiz. O sırada ben şuraya gideyim yeniden. Dediğim gibi mesela biz ne kullanıyoruz burada? Bakalım assert NN'i kullanıyorduk galiba. Mesela bu ne demekmiş? Dur bir dakika. Mesela assert NN'i kullanıyoruz. Mesela bunun ne demek olduğunu şuradan bakabiliyoruz. Nerede? Mesela bu adları burada yazıyor. Ha, assert NN. Ne demekmiş? Verifies that A işte büyüktür 0. Mesela bu ne demek? A'nın 0 eşit ya da büyük olmasını gerektiğini söylüyor. Söyleyen bir kütüphane. Ve bunu bu şekilde yapıyor. O yüzden mesela bir iletişime bir ihtiyacınız olduğunuzda matematik ile alakalı bir şeylerde bu kütüphaneyle iyi kullanabilirsiniz. O sırada eventimizin oluşmasını bekleyelim. Şuradan da bakabiliriz. Biraz da ders gidişatıyla alakalı bilgi vermek gerekirse çok az bir kısım kaldı yani Cairo 101 için. Bundan sonraki tabii eğitimler devam edecek, onu söylemem lazım. L1, L2 Communication, ERC20 Token, ERC721 NFT'ler, bunları da Cairo'da nasıl yazabileceğinizi eğitimlerimizde ulaşabileceksiniz. Yani bunlarla alakalı kodları da yazacağız hep beraber. Ama buradaki alıştırmaları yapmanız sizin için önemli. Özellikle bu yani 12-13'ü bitirdiğinizde çoğu şeyi anlamış oluyorsunuz. Mesela burada event örneği var. Bunu da hep beraber yapabiliriz. Evet. Hala bekliyoruz. Mesela bu event'e göz atalım biraz. O sırada. Mesela gördüğünüz gibi event kavramı burada var. User slot called. Bize bir event oluşturuyor. Ve ne demiş? Mesela ne gerekiyormuş ona bakalım. Bu claim point kısmı değil mi? Secret value var. Ne gerektiğini aslında şuradan anlayabiliyoruz. Beklenen bir değeri girmemizi bekliyormuş mesela. Bununla alakalıymış.
O sırada yani eğer zaten bu videoları düzenli bir şekilde izlediyseniz buradaki alıştırmaların hepsini çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Buradaki alıştırma. Çünkü genelde bunların hepsi işlediğimiz yerlerle alakalı. Zaten yaklaşık ilk 5 örneği galiba beraber çözdük. Hatta 6 mı oldu? 6. Aynen. 6 tanesini beraber çözdük. Hala increase balance fonksiyonunun geçtiğimiz iletişimin onaylanmasını bekliyoruz. Evet, daha fazla sizi bekletmemek için videoyu kırpıp geldim. Yani siz kırpıp gördünüz doğrusu. <laughs> Durdurup geldim desem daha doğru olur. Ve burada event kısmımız var. Gelin bu event kısmına bakalım. Transactions evet, event. Evet, gördüğünüz gibi bu neydi? 0. Sıfırıncı değer. Bu bizim şu anki balansımızı bildiğiniz üzere bizim ilk başta başlattığımız için bunu ilk defa yüklüyoruz. Bizim balansımız sıfırda. Current balance 0. İkinci değer girdiğimiz amount. O yüzden 4321. Keys, bu from var. From de mesela gelin hemen bakalım. Bu from dediğimiz kısım aslında şuradan bakarsak kontratımızın adresi. Ve key var. Bu key de bizim özel olarak eventimizin adı yani. Kısacası bu eventin adı neydi mesela? Increase balance called'dı. Bu eventimizin adı. Bundan birden fazla event olduğunda mesela bir de atıyorum siz yazdınız. Başka bir event yazdınız. Adı ne olsun? Fonksiyon decrease alt balance alt called mesela. İşte böyle bir şey yazdınız atıyorum. Böyle bir şey yazdığınızda işte adını doldurdunuz içine aynı şekilde. Birden fazla eventiniz oldu. Ve siz birden fazla eventinizi ayırmak için bu key'lere bakmanız gerekecek. Kısacası bu key'ler de bu. Bugünlük bu kadar. Event kavramını öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.